Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero vice Town iki indirdim ama hileli. Şimdi açılsın, oynayalım. Açılana kadar durdurayım ben. Evet, şu anda daha yeni indirdiğim için bir şeyler yapmamı gösteriyor. Bir dakika şöyle. Heh, tabancamız var şimdi. Savaştayız galiba. Bakın üstünde canları da gösteriyor adamların. Kolaydı. Şimdi açılsın bir bakalım. Arabaya binelim. İlerlememi istiyor şu sarı yere kadar. İlerleyelim biz de. Şurada Luna Park var bakın sağ tarafta. Neyse şimdi bütün silahları falan alalım. Çünkü hilelideyiz bakın. Şimdi bir şey satın aldığım için o kadar param oldu. Ehem ehem bu neymiş? Ee, alamıyoruz. Bunu aldık. Bu silahları boş hepsi. Yani hepsi olmasa da çoğu boş. Mesela bu boş değil galiba. Arkadaşlar bakın kanca satın alabiliyoruz. Ama nasıl alıyoruz? He, gerçek parayla. Gerek yok buna. Bu beş bin yedi yüz. Yok, çok pahalı. Ay çok ucuz. En pahalısı hangisiyse onu alacağım. Bu altı yüz kırk. Ama kötü duruyor zaten, almam onu. kırk K güzel bu. Bu ne? Bunu hiç almam hele. En iyisi gidek şu sakallıyı alak biz. Hem zıplamada hem yüzmede hem koşuda işe yarıyor. Şimdi güçlü bir adam alalım. Şunun tipe bak be. Almam ben bunu. Bunu belki al- alırım diyecektim. Şeyliymiş. Aa bakın. Bir diğer hesabımızdaki adam. bin dört yüz otuz. Bu da bin dört yüz otuz. Bu nefes alma şeyi iyi. Canı iyi. Bu koşması falan. Bu daha iyi. E, bundan. Dur bir de buna bakalım. Yok bu kötü. Geç. Bu bir buçuk canı var. Yok bu da kötü. Üç buçuk. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu ortadaki şey ne bilmiyorum. Neyse. Bunların hepsi kötü şu anda. Hiçbirini beğenmedim.
Bak bunu bilmiyorum ama. Aa, bizim adam. Neyse biz şu adamı alalım ilk önce. Şu en başta vardı bir tane. Heh. Yo, bu değil. Vardı ya hani. Heh, bu. Bu iyi. Şimdi bir tane kolluk alalım. Bakın aklımda tutayım şu Heav iki. Şu bomba bir. Ateş bir. Tamam. İşte bakın bu güzel. Bu güzel, tamam. Bunu alabiliriz. Bu da güzel de kötü duruyor ya. O yüzden şunu alacağım ben. Heh. Diğer hesabımızdaki gibi oldu. Kıyafetleri falan. Bundan alalım bundan. Gerek yok bunlara. Şimdi bizim sevdiğimiz araba, yani benim sevdiğim araba. Yeni motor eklenmiş. Diğer her şey aynı. Şu canavarlara bakayım. Canavarlarda da her şey aynı. Hemen hemen. Bir tek o yuvarlak şey mi yok? Dur belki buradadır o yuvarlak şey. Eh yok, tamam. Değişen çok bir şey yok. Sadece yeni motorlar eklenmiş. Şimdi kıyafetlerden değişen çok var. Bakın. Mesela bu. Ama neyse zaten adamın yüzünde şey yok. Şu neymiş? Dans ettiriyor ha. Gereksiz. Gereksiz. Molotof lazım olabilir arada. O yüzden alalım. Bunu da alalım. Alalım işte hepsini ya. Bunu da alalım. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Dur bundan biraz daha mermi alayım. Bunu da alayım. Oh, bu çok iyi bak. Bu çok iyi. Şimdi bu adamımızı da güçlendiririz biz. Al alabildiğin kadar. Sesi diğerinin sesi gibi. Aa bakın. Bu silah yeni galiba. Bu silah da yeni galiba. Şimdi yükseltme level. Az daha videoyu kapatıyordum.
Şunu sağ tarafa geçireyim. Sağlığı yükselttik sayılır. Evet, sağlık yükseldi. Şimdi mermi şeyleri. Ben videoyu durdurayım. Bunları yükseltince videoyu başlatırım. Arkadaşlar hepsini yükselttim şimdi bakın. Neyse göstermeye gerek yok. Şimdi bakın hızımız artmış bayağı bir. Koşumuz da artmış. Şimdi şu arabayı almakla bir başlayalım. Veya bakın burada sosisli ekmek de yiyebiliyoruz. Hot dog. Bakın mesela. Mesela bunu yediğimiz zaman canımız doluyor. Diyelim ki savaştık, canımız az. Eğer ki sosisli ekmeğini beğenmezsem e, tezgahını yıktım senin. Bakın yiyor böyle. Sağlığı da arttı ama canımız full zaten. Rope Hero'da katliam oluşturacağım. Rope Hero, aa, banka soygunu da var. Acaba diğerleri gibi mi? Aa, şurada altın araba da var. Bekleyin alırız. Evet. Diğer Rope Hero'daki gibi. Dön. Hadi. Neyse boş zaten. Ne yapacağız biz onu? O kadar paramız var. Dur bari. Aa! Kendimi öldürdüm yanlışlıkla. E ne oldu şimdi? He bakın gün sonu böyle karımızı zararımızı da gösteriyor. Öyle bir şey olmadı. Aa. Bakın şunlar çete üyeleri. Mesela birine vursam diğerleri de vuruyor. Bakın dedim. Hepsi geliyor bir anda. Bende ne var? Bende ne var? Roket atar var. Siz beni yenmek.
Double kill.
Double kill. Havaya sıkayım. Ben sıktım havaya. Şimdi o bizim araç yok mu? Hani var ya bir tane. Çağıralım. Elmasla satın alınıyormuş. Bas bakayım. Bin bakayım, bin bin bin. Ah, helikopter mi yok? Dedim ne kadar çabuk helikopter geldi. Aa, boss geldi, atla.
Ya ben oynamak istemiyorum ya bu boss'la. Neyse dur bir dakika. Roket atar. Bir dakika geliyorum. Kendime sıktım ya. Küçücük tabancası var. Onunla beni mi öldürecek? Neyse bir dakika. Bu neymiş deneyelim adamın üzerinde. Tavuk. Evet, ne oldu şimdi? Ya boş ya, boş ya. Öldüm. Öldüm diyor. Bakın işte burada skoru falan da gösteriyor. Bir daha boss'la kapışmayacağım ya. Boşla boss'la kapışmak boş. Yani şimdi gidelim o hızlı arabamızı çağıralım. İşimize bakalım. Bu neymiş? Veya aklıma ne geldi? Şu robotu çağıralım. Üzerinde dinamit var. Kendimizi gene öldürdük. Delireceğim. Aa, elli kişi öldürdüm. Şimdi katliam yapmak için ihtiyacımız olan araç gereçleri gösteriyorum. Öncelikle birincisi bunu bir çağırıyoruz. Ve o da geliyor. Bakın bu kutuya sığdıramamışlar kocaman robotu. Şimdi evet, şimdi nasıl başlatsak oyunu? Hadi gelin bakalım. Sonsuz yazıyor, sayı da var. Evet, sonsuz, sonsuz şarjör. Yine dolu yani. Evet, ben böyle hiç yenilmem ki. Normalde Rope Hero'da şimdi iki üç yıldızlı. Şimdi bir yıldızız ama. Trafik ışıklarına ne gerek var ya? Boşa zaman kaybı.
Şaka yaptım. Gerçekte trafik oku... Bir dakika. Gerçekte trafik ışıkları olmasa çok kaza olur. Zaten biliyorsunuzdur siz de. Ama Rope Hero'da gerek yok bence trafik ışıklarına. Şu ana kadar hiç kaza olduğunu görmedim. Yani benim yüzümden birkaç tane olmuştur ama. Bakalım robotlar falan gelecek mi? E hadi. Sıkıcı ama böyle ha. Kimse yok mu? Buranın polisleri nerede? Yıldızımızı niye göremiyoruz? Ay kırdım. Ya gene bu adamlar başa bela oldu ya. Ben Rope Hero ikiyi sevmedim arkadaşlar. Zaten çok izlenmezse bir daha çekmeyeceğim videosunu. Ya beni bir salın ya. Şu çeteyi hiç sevmiyorum var ya. İnşallah çok izlenir de. Şimdi izlense tekrar çekeceğim. İzlenmese çekmeyeceğim. Ama izlenmemiş olacak. Yani olsa e, bilmiyorum ya. Şimdi bu paylaça şapkası niye var haritada? Neyse. A T M var şurada. Para çekelim. Bakın altın araba. Normal araba gibi işte. Ya kocaman şeye gelmiş bir taramalı silahla. Ben baştan başlatabiliyor muyum? He? Ben katliam vermek istiyordum. Adam gelmiyor. Öldürün lan beni. Ya da dur ben kendimi öldürüyorum. Siz kimsiniz? Dur roket atarı açayım. Niye ölmedim ya ben? Cana bak. Ay canımız hemen doluyor. Ha şimdi öldüm işte.
Ah. Bakalım şimdi katliam yapabilecek miyiz? Yapabileceğiz galiba. Şimdi Transformers olalım mı? Gerek yok. Hem, hem, onu çağıralım bir bakalım. Geliyor. O geliyor. Arkadaşlar bakın polisler geldi sonunda ya. Üç tane polis yok ettim. Hala bir yıldızız. Neden? Gelin bakalım. Aa, geliyor bir tane. <laughs> Kendi polisini ezdi. Beyinsiz. Bunun gibi beyinsizler olduğu sürece biz hiç yenilmeyiz. Mesela bu. Ben sizin yerinizde olsaydım roket atar falan getirirdim. Ondan sonra... Ha bak bu biraz zekilik yapmış galiba. Bu da öldü. Bu kaçarken yakaladım onu. Ama böyle sıkıcı oluyor ha. Bir yıldızlık daha demin yıldızımız düştü. Nasıl oluyor ya bu? Ya bu Rope Hero iki çok sıkıcı ya. Benim favori oyunum Rope Hero birdir. Hiç durmadan silah sıkıcı. Katliam olmuyor ki şu anda. iki üç kişi tek öldürdüm. Sayılır. Yani biraz fazla da olabilir ama olsun. Hadi. Ha, şimdi iki yıldız olmuşuz sonunda. Neyse şimdi. Bak bomba da atıyorlar ha. Önceden yoktu böyle şeyler. Ama ben iki tane bomba atıyorum. Ya o kadar kişi geberttim. İki yıldız olduk daha yeni. Diyorum ya bu oyun sıkıcı ya. Rope Hero iki sıkıcı. Ya siz tabi seviyorsanız çekerim. Ama gene de izlensin ya.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. beş yıldız olayım bırakacağım. Ya veya üç dört yıldız. Çünkü bu gidişle zor yani, zor. Evet, daha yeni iki yıldız olduk ya. Hadi bakalım. Ha bakın birisine sıktım, diğerlerinin ışıkları da kesildi. Of. Ha üç yıldız olduk çok şükür. Yarım saatte üç yıldız olduk ya. Ya yarım saatte olmasa da üç dört dakikaya üç yıldız olduk. Veya iki bir dakika. Bir dakika da olabilir. Yani zaman tutmadım ya, ne bileyim işte. Hadi gelsenize. Helikopter falan niye gelmiyor? Önceden robot gelirdi Rope Hero birde. Yani bir tek harita değişmiş var ya Rope Hero'da. Aa, robot mu bu? Yok, değilmiş. Robot olsaydı şimdi kalkardı. Bizi burada bir güzel tarardı. Sonra biz de ona bir güzel roket atardık. Ondan sonra neyse. Sesi çok açtım galiba. Acaba sesi çok açınca mı iyi? Dur ben bir videoyu bitireyim. Bakacağım video, sesi çok açınca mı iyi? Aa bakın sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Bu aa bakın bir yıldızlı polis galiba bu. Vuruyorum vuruyorum geri kalkıyor. Polisler de level atlatmışlar. Bunlar yıldızsız polis. Bak bu bir yıldızlı. Bu çok güçlüymüş ama ha. Bak sıkıyorum. Ee, çabucak öldü. Aa dört yıldız olduk. Yes be. Katliam sayılır mı? Sayılır. O kadar polis öldürdük. Şimdi bunu da öldüreyim.
Rope Hero vice Town iki ne zaman çıktı acaba? İnşallah Rope Hero üçte çıkar da. Aa, kırmızı bir şey var. Bize lazer sıkıyorlar. Lazerli silahla. Sniper galiba. Bak bu özel bir polis ha galiba. Öldü mü? Ha, ölmüş. Robotlar geldi yavaş yavaş. Yani dört yıllık o... Ay bir dakika. dört yıldız olduk tabii ki de. Gelsin artık. Normalde üç yıldızlı helikopter gelirdi. Rope Hero birde. Bu arada bunun hasar şeyi daha az. Bakın yani sıkıyorlar sıkıyorlar, daha yeni duman çıkmamaya başladı. Yani hala duman çıkmıyor. Aa bakın bizim o Ferrari, Rope Hero birdeki Ferrari. Buraya gelmeyecektim. Zaten arabanın rengi de güzel değil, pembe pembe ne öyle. Eskiden daha zordu, bu kadar kolay değildi. Ay. Yani buradaki adamlar çabuk ölmüyor ama diğeri daha kolaydı gene de. Diğeri daha zordu. Acaba arabadan insan yapabilir miyim? Aa, daha yeni duman çıkmaya başladı bizim araçta. Şu sniper'cı çok kötü canı hasar veriyor. Acaba zıplarsam vurabilir mi? Vurabilirmiş. Ben onu havada, karada, denizde, suda, her yerde vurabilirim. Oho. Vur vur bitmiyor. Hadi. Bir türlü öldüremedim ha.
Acaba e, bu robottan insan hala öldürebilirler mi? Ben dört yıldız oldum. beş yıldızı hala olamadım. yirmi beş dakikadır video, video çekiyorum ha. Ya Rope Hero bir daha iyi. Yani size bırakıyorum ama neyse. İyi diyorum lan. Şimdi yedim sizi. Ve Oo! Yaktı beni bu. Eee robotum. Robotum canım robotum benim. Arkadaşlar bu Rope Hero daha zor. Robotun içinde fark etmiyorum. Dört yıldız olduk hala. Ekran görüntüsü aldı. Ha beş yıldız olduk. beş yıldız olduk. Gelin bakalım. Şimdi neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kanala like atıp abone olun. Bay bay.